Merhaba Son Dakika Haber takipçileri. Türkiye ve dünyada yaşanan son dakika gelişmelerden ilk önce sizin haberiniz olsun istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı, beğeni yapıp yorum yazmayı unutmayın. Son Dakika Haber. Doğru ve hızlı haberin adresi.
Kur'an kursları açılacak mı? Cemaatle tüm vakit namazları ne zaman kılınacak? İstanbul Müftüsü'nden açıklamalar. İstanbul Müftüsü Mehmet Emin Maşalı önümüzdeki hafta veya bir sonraki hafta diğer 3 vakitte de cemaatle namaz kılınmasının başlayabileceğini söyledi. İstanbul Müftüsü Mehmet Emin Maşalı normalleşme sürecinin sağlıklı bir şekilde devam etmesi halinde gelecek haftalarda camilerde 5 vakit cemaatle namaz kılmaya başlayabileceğini söyledi. Maşalı, Türkiye Diyanet Vakfı İstanbul Şubesi'nde basın mensuplarının sorularını yanıtlayıp gündeme ilişkin açıklamalarda bulundu. 29 Mayıs itibariyle cuma ve iki vakit namazın cemaatle yeniden kılınmaya başlandığını hatırlatan Maşalı, en yakın zamanda belki önümüzdeki hafta veya bir sonraki hafta diğer 3 vakitte de cemaatle namaz kılabileceğiz. Önemli olan bu ilk süreci atlatabilmekti. Geçen hafta İstanbul'da 3500 cami ile park ve benzeri alanlarda cuma namazı kılındı. Bu süreci sağlıklı bir şekilde sürdürdüğümüz takdirde diğer aşamaları da kademeli olarak uygulamaya geçebileceğiz. Başkanlığımız Sağlık Bakanlığı ile Bilim Kurulu'nun değerlendirmeleri ve yapılacak müzakereler sonrasında kararları açıklayacaktır şeklinde konuştu. Şadırvan ve tuvaletler konusunda da sürece göre kademeli olarak adım atacaklarını ifade eden Maşalı, 3 aydır verilen bir mücadele ve bunun neticesinde elde edilen kazanımlar var. Bunları elden kaçıramayız. O yüzden hassasiyeti bir süre daha devam ettirmemiz gerekiyor dedi. Geçtiğimiz günlerde İzmir'de merkezi sistemin olduğu cami hoparlöründen şarkı çalınmasıyla ilgili provokasyonla ilgili de İstanbul'da gerekli tedbirleri aldıklarını belirten Maşalı, bu tarz istismarların olmaması için merkezi ezan sisteminden yararlanan camilerimizde cihazlarımızın elektrik şebekesiyle irtibatı ezandan 5 dakika önce sağlanıyor. Ezan-ı şerif bittikten hemen sonra da elektrik irtibatı kesiliyor ifadelerini kullandı. Yaz Kur'an kurslarının durumuna ilişkin de açıklamada bulunan İstanbul Müftüsü Maşalı, Diyanet İşleri Başkanlığı'nın konu üzerinde çalışmalarının devam ettiğini aktardı. Yaz Kur'an kurslarının açılacağına inandığını belirten Maşalı, belki bu yıl süresi dar olacak, mümkün mertebe tatilin son dönemlerinde olacaktır diye düşünüyorum. Yapılan çalışmalardan elde ettiğim sonuç bu yönde. Ne zaman başlayıp ne zaman biteceği ve içeriği başkanlığımız tarafından belirlenecektir ancak mutlaka olacaktır diye düşünüyorum diye konuştu.